Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Ben TAHA SARIHAN arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber GTA San Andreas bilgisayar kasma sorunu çözümünün ikinci videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün San Andreas'te kasma sorununu çözeceğiz. Öncelikle ayarlara giriyoruz. Görüntü ayarlarına giriyoruz. Gelişmişe giriyoruz. Şimdi arkadaşlar, şu görüş mesafesi var ya, bunu full açık şu an bende. Full kapatıyoruz. Kare hızı sınırlayıcısını kapatıyoruz. Geniş ekranı kapatıyoruz. Görsel efekt kalitesi düşüğe alıyoruz. Mipmap'ı kapatıyoruz. Kenar yumuşatmayı kapatıyoruz. Çözünürlük kendinize göre ayarlıyorsunuz. Ayarlarınız bu şekilde oluyor. Geri dönüyorsunuz. Parlaklığı fulllemeyin. Benimki kadar dursa yeter yani. Alt yazıları da açabilirsiniz. Yapacağınız ayarlar sadece bu kadar. Sonra oyunu başlatın. Oyuna bir girin bakın. Kasma sorunu hala devam ederse yorumlarda bana belirtmeyi unutmayın. En iyi grafik ayarları budur. Bundan daha fazla hiçbir türlü ayar yoktur arkadaşlar. Bundan başka bir ayar yaparsanız zaten hiçbir işe yaramaz. En iyi ayar bu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.